Telefondan nasıl bizi şimdi takip ediyorlar? Aklım almıyor ha.
Senin aklın almaz öyle şeyleri Barudi. Yorma kafanı.
Vay la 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 vay. Aklım almaz he. <laughs> Ulan var ya, yakında yamuk iş yapamaz hale geleceğiz ha. Bunlar uydudan donumuzun rengine kadar görecekler arkadaşlar.
Lan oğlum kim ne yapsın senin donunu, donunun rengini şöyle boş boş konuşma ya.
Ulan lafın gelişi söylüyoruz. Ya cahille muhabbet etmek öyle zor, öyle zor. Of ki of.
Ne yapıyorsun sen ya? Ver şu telefonu. Lan oğlum. Bu telefona bir şey olursa ne olur biliyor musun sen? Ha? Hayatımız şu an o telefona bağlı.
La tamam, caz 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 yapma ba. Allah Allah. Hayatımız bağlıymış. Ne oldu şehit gazi? Hey? Bakıyolda ölüm korkusu sardı bakıyorum seni Teo.
Barudi. Ben ölümden korkmam. Ama tedbiri de elden bırakmayacaksın. Ona bir şey olursa ne yapacağız? Ver şunu ya, ver.
El, el, el. Sabahtan beri dır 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 amma kavallandın ha. Sevmedim zaten modern ya. Hoşuma gelmedi. Ne öyle takoz gibi telefonmuş. Hey.
Ese no soy yo. Es que no lo besando a un chico.